Şimdi sizlere orkide bitkimizi canlandırmak için bir karışım göstereceğiz. Sarımsak. Sarımsakları soyuyoruz. Sarımsaklarımız çok güzel kokuyor. Ve bunları bu kavanoz, su ile dolu olan kavanozumuzun içine atıyoruz. üç diş, dört diş sarımsak. Bu kabuklarını da atabilirsiniz diye düşünüyorum içine. Yani bir zarar olacağını sanmam. Bunları bu su dolusu kavanozun içine atıp iki gün dinlendireceğiz. Ve iki gün sonra bu suyu bir süzgecten geçirip, yani süzüp içindeki sarımsakları çıkartıp bu su ile orkidelerimizi sulayacağız. Şimdi bu dediğim gibi bunları içine atmamızın bir zarar olacağını sanmıyorum. Daha önceki deneyişlerimizde bunları içine atmamıştık. Ama ben şimdi işte bunları da içine atacağım. Sonucu sonra yaşayarak göreceğiz inşallah. Görüyorsunuz. Bir kavanoz dolusu su. Yani bu kavanoz su dolu. İçine üç dört diş sarımsağı kesip koyuyoruz. Ve bunu iki gün sonra orkidelerimizi sulamakta kullanacağız. Ve bu orkidelerimizi, yarı ölü orkidelerimizi canlandıracak Allah'ın izniyle.
İki gün sonra görüşmek üzere. Hayırlı günler Sayın Batucuk T V izleyicileri. İşte iki gün, hatta bu bizde üç gün geçmiş oldu şu an. iki veya üç gün geçmiş olduktan sonra suyumuz, sarımsaklı suyumuz, yani ilacımız hazır. Orkidelerimize vereceğimiz. Bir orkidemiz canlı. Bunu daha önce yapmıştık. Aynı solan aylar öncesinden, hatta belki de bayağı olmuştur. Tam tarihini bilmiyorum şu an. Öbürü daha yarı ölü. Ha, şu anda işte başka bir şey daha göstermek istiyorum. Burada dört beş, beş beş yumurta vardı. Hatta altı yumurta vardı ama ikisini yedik. Ee, beş altı tane yumurta ve soğan kabuklarını e, kaynamış suya yedi on dakikalığına bırakıyorsunuz. Yani onu kaynatıyorsunuz suyun içinde. Hatta biz işte muz, muz kabukları da koymuştuk. Ve daha sonra bunu kaynattıktan sonra bırakıyorsunuz soğumasını. Soğuduktan sonra ise tekrar iki litre su daha üzerine ekliyorsunuz. Toplam dört litre su oluşmuş oluyor. Tabii süzgeçten geçiriyorsunuz. Ve sadece suyunu kullanıyorsunuz gösterdiğimiz gibi. Ve bunu bitkilerinize verebiliyorsunuz. Domates bitkilerine hem de en iyi şekilde verebilirsiniz. Ve domates bitkilerinin çok çok daha çabuk büyümesine, büyümesine yol açıyor. Daha doğrusu biz böyle olduğunu okuduk, izledik bugüne kadar. Biz de, de bir deneyelim dedik. İlk deneyişimiz olacak. Şurada tekrar sarımsaklı suyumuza gelelim. Sarımsak suyumuz hazır. Süzgecden geçirdik. Şu anda gördüğünüz gibi o kabın içinde duruyor. Ve bunu orkidelerimize vereceğiz. Bunu daha önce de denemiştik ve işe yaradığını kendimiz de görmüş olduk. O soğan suyumuzun işe yarayıp yaramadığını göreceğiz inşallah. Onu da hazırladık. Dediğimiz gibi soğan kabuklarından yumurta. Yumurtayı olduğu gibi içine bırakın, haşlansın. Ve ileride daha sonra yiyebilirsiniz. Yumurtanın rengi de zaten değişiyor. Görürsünüz birazdan yine çekimimizde. Şu anda biz sarımsağı e, süzgecden geçirdikten sonra o suyunu kabın içine alıyoruz. Daha sonra orkidelerimizi o büyük kabın içine koyarak direkt içine sulama yapacağız. Çünkü biraz, birazdan göstereceğim size orkidelerimizin e, o saksılarında delikler açtık ki içinde su kalmasın, su birikintisi olmasın. Çünkü orkidenin köklerine zarar vereceği için ki e, içine vereceğimiz su direkt devam aksın diye. Şimdi göstereceğiz size. Batu bana burada yardım ediyor. Aslan oğlum. Şimdi evet, görüyorsunuz delikleri. Evet, delikleri de açtık ki su oradan akabilsin diye, içinde su birikintisi olmasın. Orkidelere zarar vermesin. Evet, Batu abinin yardımıyla burada sizlere güzel bir şey gösteriyoruz inşallah. Siz de deneyin. Orkidelerinizi daha da sağlıklı hale getirin inşallah. Bunu sağlıklı orkidelerinize de uygulayabilirsiniz. Sağlıksız orkidelerinize de uygulayabilirsiniz ve canlanmasını sağlarsınız Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi dediğimiz gibi Batu abinin yardımıyla bakın içine koyduk.
Ve bunu içine sarımsaklı suyumuzu, bunda sadece sarımsak vardı. Sarımsaklı suyumuzu bunun içine dökeceğiz. Bakın bunlar boş. Bunlar içine de su birikintisi oldu. Bunları da boşaltıyoruz, döküyoruz. Ara sıra bakmak lazım içine. Daha sonra da şimdi sarımsaklı suyumuzu, bu ilacımızı artık doğal ilacımızı gördüğünüz gibi üzerine ekliyoruz ve bizim eklediğimiz gibi o tabi ondan akıyor gidiyor. Ama üzerinde kalan da zaten ona yetiyor. Normal sularken de böyle yapın. İçine su birikintisi olmasın, su birikintisi orkidede. Böyle aksın. Ve bunu şimdi yine öbür büyük saksının içine koyacağız. Daha sonra elim o kabı yine öbür küçük kabın içine dolduracağız. Kasenin içine. Ve tekrar aynı sulama işlemi bir kere daha yapacağız. Evet, yine Batu Alp sağ olsun bize yardım ediyor. Sen de bir şey demek istiyor musun oğlum?
Aha, önce öksüreyim.
<laughs> Önce öksüreyim diyor. Öksürmeden de. Ne yaptın sen burada? Su doldurdun. Ne? Sarımsaklı suyu doldurdun. Ne güzel kokuyor değil mi sarımsaklı su? <laughs> Tamam, kokusu biraz beğenmeyenler için iyi olmayabilir. Bakın aldık yine. Tekrar içine koyduk. Ve şu anda Batu Alp tekrar sulayacak onu.
Hmm.
Bakın zaten sarımsak suyu böyle biraz daha beyaz, beyazımsı olmuş.
Hep böyle oyun oyun bir oynak. Bu da zaten. Çi
Boğulmazsın oğlum, bu sağlıklı bir şey. Sarımsak sağlıklı.
bu çiçek.
Bu doğal antibiyotiktir. Organiktir. yüzde yüz sağlıklıdır. Sarımsağı küçük küçük kesip suyla yutabilirsin de insan olarak. Sarımsağı yoğurdun içine karıştırıp ayran içine karıştırıp içebilirsin de. Çok çok sağlıklıdır. Hatta yanlış şimdi hatırlamıyorsam tansiyon düşürücü etkisi de var. Ya da yükseltici miydi? Yok, düşürücü herhalde olması lazım. Şimdi burada bir daha yaptık onu Batu ablan. Zaten sarımsak da soğan da yediğiniz zaman insan için çok sağlıklıdır. Kırmızı soğanı da normal soğanı da. Sarımsağı da bol bol tüketin mutlaka ev yoğurduna birlikte. Şimdi bakın bunu hallettik. Bunu şimdi onun içine koyduk. Şimdi ikincisinde sıra. Bu sulama işlemidir işte. Gördüğünüz gibi sarımsakları kesip bir kase suyun içine koyup bir iki gün, üç gün bırakıyoruz içinde ve üç gün sonra, iki gün sonra neyse artık duruma göre. Normalde iki gün yeterlidir. Alıp böyle orkidelerimizi suluyoruz. Allah'ın izniyle orkidelerimiz canlanacaktır. Bakın burada su varsa onları da döküyoruz tekrar. Allah razı olsun Batu Alp'tan. Batu Alp bana yardım etmeseydi, Batucuğun yardım olmasaydı ben bunu tek başıma beceremezdim. Aferin benim olması da oğlunuzu öpün, çocuklarınızı öpün, kızlarınızı öpün. Çocuklarımıza da bize yardım etme imkanı verelim, sağlayalım ki onlar da öğrensinler bunu. Büyüklerim onlar da yapabilsinler.
Ve yemek yapmaya yardım etsinler.
Evet, yemek yapmaya da yardım etsinler.
Ama anne bana yardım etmedi kimse.
Sana mı yardım etmedi kimse?
Ben ben kimseye yardım edememişim.
Edebildin ya. Bak bana ne güzel yardım ettin.
Onu demiyorum.
Bana çok güzel yardım ettin ama anneye de çok güzel yardım ediyorsun. Sen anneye hep yardım ediyorsun.
Ne?
Niye böyle yaptın şimdi?
Anne ne oldu şimdi? Anne pas...
Ne? <laughs> Anneye mi şikayet ediyorum burada? Bir dur. Şikayet etme anneyi.
Anne.
Pasta yaparken sana yardım ettirmedi mi?
Anne.
Tamam, annenin bir bildiği vardır o zaman. Hadi belki yanlış bir şey yaptım pasta yaparken. Bak şimdi devam konumuza dönelim yoksa annem bizi dövecek. Şimdi bakın evet. Bu ikisi tamamdır. Bu işlem tamamdır.
Herkes çiçek.
Sarımsaklı hazırladığımız suyu suyumuz ile orkidelerimizi suladık.
Herkes ve herkes çiçekleri sulasın.
Buyur oğlum. Evet. Herkes çiçekleri sulasın, bitkilerini sulasın. Herkes ağaç diksin inşallah. Elinizdeki fidanı.
Çünkü ağaçlar olmazsa olsun hava da olmazdı.
Evet işte Batu abi biliyor. Al çocuktan al haberi. Elindeki fidanı kıyametin kopacağını bilsen dahi dikin. Peygamberimizin sünnetidir, hadisidir. Sözüdür bize. İşte burada soğan suyumuzdan sarımsaklı suyumuz yan yana. Soğan suyunu dediğim demin onu anlatmak istedim bir an. Kaçırdım orayı yine. Ee, kırmızı soğanla da yapabilirsiniz. Bakın yumurtaların rengine. Bu yumurtalar beyazdı. Sarımsı olmuşlar. Dediğimiz gibi yumurtalar sarımsı olmuş. Yani yedi dakika on dakika boyunca kaynamış suyun içinde durdular mı o noktaya, o, o hale geliyorlar. İşte burada orkidelerimiz, aloe veralarımızı görüyorsunuz. Çok fazla büyüdüler artık. Artık bir dahaki çekimde ona da sıra gelecek. Aloe veralarımızı da yine iki tane ayrı e, saksıya daha e, dikeceğiz. Yani bu burada saksıdaki aloe veralarından alıp bunları saksıda yer açacağız ve yeni aloe veraları yeni saksılara dikmiş olacağız. Yani çoğaltmış olacağız aslında bir nevi. Ve onlar da kök salacak. İnşallah yine iki tane daha fazla aloe veramız olacak.
Bitkiler diksin topraklarda çünkü Osman güçlü oldu diye ve çiçekleri sulamak için.
Evet. Oğlum diyor ki herkes kendi eksin, kendi bitsin, kendi yesin ki güçlü, sağlıklı olsunlar ve korona onlara hiçbir şey yapamasın. Aferin benim oğluma. Şimdi tekrar ben konuya bir geleyim. Dediğimiz gibi soğan, soğan suyunu bitkilerinize kullanın. Domateslere bilhassa. Sarımsak suyunuzu orkidelerinize kullanın. Ve e, aloe veramız varsa onu çoğaltacağız. Onu da nasıl çoğaltacağımızı göstereceğiz size. Batucuk T V'ye abone olun, haberdar olun.